Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgisayarınıza yeni format attınız veya sıfır aldınız, bilgisayarınızı yeni kurdunuz. Hangi programları yüklemelisiniz bundan hızlıca bahsedeceğim. Bana şirketimizde çalışan gemi elektrik teknisyenlerinden bir tanesi bilgisayar getirdi. Ve bunu formatladım. Şimdi programları hızlıca sıfırdan yükleyeceğim. Microsoft Edge tarayıcıyla geliyor. Microsoft'un kendi tarayıcısı. Bu tarayıcı oldukça hızlı. Fakat ben Google Chrome ilk indirmem gereken şey genelde alışkanlık olduğu için bunu kullanıyorum. Direkt Google'a yazdım, girdim. Burada bakın Google Chrome'u yüklemek ister misiniz diyor. Evet diyelim. Zaten direkt bizi Google Chrome'un sayfasına atacak. Veya gelin buraya Chrome yazın. Chrome yazın. Direkt buradan indirebilirsiniz Google Chrome'u da. İndirme linki var. Türkçe olarak Google Chrome'u indirip kuracağım. Siz programları dilediğiniz gibi kullanırsınız İngilizce olarak da. Kabul ediyorum. İlk Google Chrome'dan başlıyoruz. Yüklememiz gereken programlardan. Bu yüklenecek. Bu arada öncelikle aslında yapmanız gereken şey Windows'unuzu kurdunuz veya Windows'un format işlemi gerçekleştirdiniz. Şu an Next Next diye kuracağız biz zaten Google Chrome'u. Bu ekran karşımıza geldi. Evet diyoruz. Evet diyoruz. İki kere kurmuyoruz umarım. Şu sayfayı kapatayım. İki kere kuruluyor herhalde. Şunu da kapatalım. Bir tanesini kapatalım. Diğer arka planda kursun. Bu arada bakın başlatma çubuğuna gelin. Buraya çalıştır yazın. Size güzel bir şey göstereceğim. WinVer yazın buraya. Yüklemiş olduğumuz Windows sürümünün güncel olup olmadığını kontrol edin. Bakın tarihimiz 28.11.2020. Bugünün tarihi. Bugünün tarihi itibariyle 20H2 Windows sürümü en güncel sürümü. Eğer Windows sürümünüz 20H2 değilse Windows'unuzu güncelleyin veya güncel işletim sistemiyle tekrardan format atabilirsiniz. Windows'unuzu güncellemeniz en önemli şeylerden bir tanesi. Buraya güncelleştirmeleri denetle yazarak şu başlat çubuğuna. Zaten direkt Windows tuşu var ya klavyenin üzerinde. Windows tuşuna bir kere basın. Aramaya basmanıza gerek bile yok. Güncelleştirme yazın. Bu çıkacaktır. Eğer İngilizce ise update yazmanız gerekiyor. Bakın Windows güncellemelerini bir denetleyelim. Mutlaka ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi bu olsun. Windows güncellemeleri denetlemek olsun. Windows'unuz en güncel versiyonu olması size ne sağlar? Kötü amaçla hazırlanan yazılımlardan korunmanızı ve bilgisayarınızı en performanslı işletim sistemiyle kullanmanızı sağlar. Güncelleştirmeleri yüklemeniz. Güncelleştirmeleri denetle yaptık, onu yüklüyoruz. Google Chrome yüklendi. Daha sonra temel şeylerden bir tanesi de benim programlarımın içinde var da programlar diye bir klasörüm var. Bunun içinde Windows 2016, Microsoft 2016 var. Bakın burada. Hemen bunu yükleyeceğim. Office programlarının ben 2016 sürümünü kullanıyorum genellikle. Onu size söyleyeyim. Neden bunu kullanıyorum? 40 yapmama gerek kalmıyor. Zaten Windows kullanım sırasında size sadece diyor ki Windows'un Office programlarını etkinleştirin diyor. O yüzden ben Office programlarını 2016 standart kurarım genelde. Bunun içinde Word, Excel, PowerPoint gibi tüm yazılımlar zaten bulunur. Sözleşmeyi kabul edip devam diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Ofis programları yükleniyor. Ofis programları zaten temel olarak her bilgisayarda bulunması gereken programlardan bir tanesi. Ne var? Bunun içinde Word, Excel, bunun dışında PowerPoint, Outlook. Bu dördünü ben çok sık kullandığım için bu dördünü saydım. İçinde olan diğer programları da buradan görebilirsiniz. Bakın mesela burada ne varmış? OneNote. Onun dışında çok kullanılan şeyler bunlar. Publisher falan var. Bunlara bakabilirsiniz. Ve neyi kuracağız? Google Chrome yüklendi. Bunu ben genelde şöyle yapıyorum. Sağ tıklıyorum buraya. Bunu sabitle yapıyorum. Görev çubuğuna sabitle diyorum bu arada. Bir de WinRAR'ı yükleriz. Sürekli görev çubuğunda bulunmasını istediğim için. WinRAR'ı da yine gezginlerden indirebilirsiniz. En güncel versiyonu kendi sitesinden de indirebilirsiniz. Direkt biz gezginlerden indirelim. Genelde güncel oluyor. Türk bir site. Epey eski bir site bu arada gezginler. Şurada ne var? 32 bit ve 64 bit var. 64 bit benim işletim sistemim. Bunu indireceğim. Bu arada işletim sisteminizin kaç bit olduğunu bilgisayara girin. Burada sağ tıklayın. Bilgisayarımın boş bir kısma tıklayın. Bakın boş kısma tıklayın. Özellikler deyin. Burada işletim sisteminizin kaç bit olduğunu görebilirsiniz. Bakın 64 bit. X64, X86 32 bit yazıyorsa 32 bit programları kuracaksınız. Office programları da dahil. WinRAR'ımızı da yükleyelim. Evet diyoruz. Yükle diyoruz. Ben genelde antivirüs lisanslı kullanıyorum. Şirket bilgisayarlarının hepsinde ESET var. Lisanslı bir program. Fakat lisans alacak paranız yoksa Kaspersky'nin ücretsiz versiyonu var. Onu kurabilirsiniz Kaspersky'de. Şu an ne durumda bilmiyorum ama Office programları da yükleniyor. Office programları yüklendi. Zaten en temel kullandığımız şeyler Office programları. Onun dışında WinRAR'ı çok kullanıyoruz. WinRAR inmiş mi bakalım hemen. Gelelim şöyle indirilenler kutusuna bakalım. İnmiş. Bunu da kuralım hızlıca. Kurulumlar çok basit zaten. Yükle diyoruz. Bu kadar. Zaten yüklemiştim ben WinRAR'ı ya. Bir daha yükledik. WinRAR'ı iki kere yüklemenin herhangi bir sakıncası yok. Belki eskisini silebilir. Yok, silmemiş. WinRAR var. WinRAR yüklendi. WinRAR lisanslı olarak kullanabilirsiniz. Ama lisanssız olarak kullanırsanız bile sadece size diyor ki WinRAR'ınızı lisanslayın diyor. Herhangi bir şekilde yani ev kullanıcılarında problem olmaz WinRAR lisanssız kullanmanızın. Bunun dışında Office programları da dediğim gibi 2016 standart. Size lisanssız kullansanız bile diyor ki lisanssız kullanım var diyor. Lisanslayın diyor. Herhangi bir kullanımda sınırlama getirmiyor. Fakat Office 365, Microsoft Office 365, Office programlarının professional versiyonlarını kullanırsanız 30 gün sonra size der ki bunu lisanslayın, aksi takdirde kullanamazsınız. Kullanmanızı da engeller.
Ne yapacaksınız? KMS diye bir tane araç var, onunla kırabilirsiniz. Fakat ben genelde kırık program kullanmıyorum. Hani lisanssız kullanıyorsun uyarısını versin ama kullandırsın gözüyle bakıyorum genelde. Get Into PC var. Özellikle hani lisanslı programlar varsa kullanmak istediğiniz, buradan indirip nasıl <laughs> lisansın devre dışı bırakılacağını da buradan görebilirsiniz. Burada mesela bu arkadaş bana şey demişti, birkaç programı istemişti çizim programları ile ilgili. Onları da buradan indirip kendisi artık nasıl kullanırsa o şekilde kırabilir. Tüm programlarınızı Get Into PC sitesinden indirebilirsiniz, kullanmak istediğiniz tüm programları. Hani bunun dışında kurulacak standart bir program yok. Şu Windows güncellemelerini mutlaka yapın. Yeniden başlatsın daha sonra. Bir de eksik driver'ınız varsa, herhangi bir şey çalışmıyorsa Driver Booster diye bir program var. Bunu indirip eksik driverlarınızı taratabilirsiniz. Fakat problem yaşarsanız bu programı kullanın isterseniz. Başlangıçta bunu kurmanıza gerek yok. Driver Booster tüm eksik programları tarayıp buluyor sizin yerinize. Hepsini güncelliyor. Yani bu program sizin için yeterli olacaktır. WinRAR'ı kurduk. Bir de PDF görüntüleyicisi var. Acrobat Reader. Hiç gerek yok buna. Çünkü PDF'lerinizi şu görmüş olduğunuz Microsoft Edge veya Google Chrome ile de PDF görüntüleme yapabilirsiniz. Fakat illa PDF görüntüleyeceğim derseniz PDF Reader diye bir PDF yazmanız gerekiyor tabii buraya. Reader var. Bunu indirip PDF'lerinizi görüntüleme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada Acrobat Reader'ın ücretsiz versiyonu var. Şu tikleri kaldırıp indirebilirsiniz. Ben genelde bunları kaldırıyorum. Şuradaki 3 tiki. Daha sonra bu Acrobat Reader'ı şuradan yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi farklı program yüklemek istiyorsanız onları da yine gelip şuradan araştırabilirsiniz Get Onto PC'den. Şimdi benim yükleyeceğim AutoCAD, Office programlarını yükledik. Project gibi programlar var. Bir de ePlanet istemişti. Bu bizim sahada çalışan bir abimizin evde kullanmak için istiyor. Bunları indirip dediğim gibi Get Onto PC'den yükleyebilirsiniz. Bunların kurulumlarını anlatmayacağım. Çünkü bunlar spesifik programlar. Herkes bunları kullanmayabilir. İşin sonucu olarak ne yapacağız? Şunu gösterip videoyu bitireceğim. Antivirüs. Antivirüs herkes için geçerli. Ben dediğim gibi ESET'in lisanslı antivirüsünü kullanıyorum. Fakat siz burada şey kullanmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Lisans hani lisans almak istemeyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Comodo var. Gidin Comodo'yu yükleyin arkadaşlar. Veya Kaspersky'nin free versiyonu var. Onu yükleyebilirsiniz. Comodo'yu yükleyip kullanabilirsiniz. Bunun ücretsiz ürünler kısmına gelin. Burada Comodo Internet Security var. Comodo antivirüsü yükleyeceksiniz. Bakın şu var ya. Bunu gelip indireceksiniz. Veyahut da Kaspersky'nin bir ücretsiz versiyonu var. Onu da yükleyebilirsiniz. O da şöyle geçiyor. Kaspersky Free. Bakın şöyle yazalım. Free Internet Security diye. Bakın bunu gelip yükleyebilirsiniz. Bu 30 günlük olmuş bu arada sanırım. Geçen bizim arkadaşlar bunu bir yine kişisel bir bilgisayara yüklemişler de. Ücretsiz sürümü edinin deyip indirebilirsiniz. 30 günlük uyarı hatası veriyorsa ya Comodo yükleyin ya da Sophos diye bir antivirüs daha var. Onun da free versiyonu varsa Sophos'un free versiyonunu da yükleyebilirsiniz. Ama önerdiğim benim Comodo. Comodo bir de yerli bir yerlilik payı da var Comodo antivirüsün. O yüzden Comodo'yu öneriyorum. Comodo Sophos antivirüs free diyelim mesela buraya. Bunu da kurabilirsiniz. Sophos'un free antivirüs sistemi de var. Bunun dışında anlatacağım bir şey kalmadı. Temel olarak kurulumlar bu şekilde. Mutlaka güncelleştirmelerinizi yapın. Ve güncelleştirmeler için yeniden başlatın geçerli olması için de. Bunu yeniden başlat diyelim. Cihazımız başlasın. Anlatacaklarım bu kadar.